Sevgili seyirciler, DShopping mutfağında bol vitamin zamanı diyoruz ve Sinbo'dan katı meyve sıkacağı ile karşınızdayız. DShopping mutfağında en çok tercih edilen, en çok alışverişi gerçekleştirilen ve gerçekten sizin sağlığınız için, çocuklarınızın sağlığı için çok önemli bir ürün. Çünkü sebzelerin ve meyvelerin hem de katı olarak suyunu sıkabiliyorsunuz ve bu da ne yapıyor? Bize günlük bir enerji veriyor, çocukların gelişiminde yardımcı oluyor ve ne yapıyorsunuz? Böylece onlara yediremediğiniz yiyeceklerin, meyvelerin ve sebzelerin sadece suyunu içirebiliyorsunuz. Tabii ki siz de tüketebilirsiniz. Hatta katı meyveleri yiyemiyor olabilirsiniz, tüketemiyor olabilirsiniz. Sadece suyunu tüketebilirsiniz eğer isterseniz diyoruz ve dört yüz watt motor gücüyle işte Sinbo'dan katı meyve sıkacağı altı buçuk santimetre besleme kanalı var. Buraya altı buçuk santimetre genişliğinde meyvelerinizi ve sebzelerinizi atabilir ve sularını sıkabilirsiniz. Tam sekiz yüz mililitre kabı vardır. Kap önemli bizim için. Neredeyse iki bardağa yakın, su bardağına yakın içecek çıkarabileceksiniz ve içerisinde posa kesici var. Posa kesici bizim için önemli. Neden? Çünkü sularını sıktığınız sebze ve meyvelerin köpükleri içlerinde kalacak. Sadece sularını bardaklara servis yapacaksınız. Çok şık, çok güzel, çok kullanışlı kış mevsiminin, hatta yaz mevsiminin de enerjisi, e, enerjisi için SİNBO katı meyve sıkacağı çok doğru bir tercih olacak. Hemen meyvelerimizi, sebzelerimizi ne yapalım? Katı katı sıkmaya başlayalım. İlk olarak elmalarla başlayacağız ama elmanın yanına birazcık da üzüm isterseniz katabilirsiniz. Daha da güzel olacak. Ve tabii ki bakın elmayı tüm olarak hiç kabuğunu soymadan ve görmüş olduğunuz gibi sevgili seyirciler içerisine bırakıyorum. Ve ne yapıyoruz? Hemen e, çalıştırıyoruz ama katı meyvelerde ikincisinde daha etkili olacak. Ve devam ediyoruz. Elma ile üzüm yapalım dedik. Hemen üzümlerimizi alıyoruz. Yumuşak bir meyve olduğu için birinci ayarda sevgili izleyiciler ne yapacağız? Onu hemen çalıştıracağız. İşte.
Evet, üzümlerimizin hepsini atıyoruz içerisine. Evet, elma ile birlikte gayet de lezzetli olacak ve köpük kesicimiz de var zaten üzerinde, onu söylemiştik. Servisimizi de yapıyoruz. İşte köpükleri içerisinde kaldı sekiz yüz mililitrelik haznemizin. Ama biz ne yaptık? Elma suyumuzu güzel bir şekilde sevgili seyirciler hazırladık. Ve ne yapıyoruz? Domateslerle devam ediyoruz. Yumuşak oldukları için yine birinci ayarda isterseniz sıkma işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Hemen açıyoruz ve domatesimizi içerisine atıyoruz. Domates suyu da çok yararlı. Evet, domatesimizin de suyunu sıktık ve servisimizi hemen yapıyoruz. Yine köpük kesici sayesinde köpükler içerisinde kalacak ve biz sağlıklı domates suyumuzu elde etmiş olacağız. Evet, çok da güzel görünüyor sevgili seyirciler. Çocuklarınız için, kendiniz için, bol bol vitamin için her zaman bu tür sebze ve meyveleri tüketmeniz gerçekten şart. Onu da hemen belirtelim. Sevgili seyirciler, yumuşak meyvelerle devam ediyoruz. Bir kivide on tane limon olduğu söyleniyor. Yani o kadar bir enerji veriyor size ve gerçekten günde sadece bir iki tane kivi yediğinizde günlük enerjinizi almış oluyorsunuz. Hatta karıştırarak da sıkabilirsiniz ama biz size güzel bir kivi suyu şimdi sıkacağız. Kivilerimizi de zaten hazırladık. Yine bütün olarak aynı şekilde atıyoruz. Hemen alıyorum. Birinci ayarda çünkü yumuşak oldukları için işte çok hızlı ve kolay bir şekilde yumuşak sebzeleri ve meyveleri birinci ayarda, sert olanları ikinci ayarda ve işte kivi suyumuzu da güzelce sıkalım. Ve kivi suyumuzu da sıktık. Yine köpük kesici sayesinde sadece suyunu alacağız ve köpükleri kalacak. İşte görmüş olduğunuz gibi tam bir sağlık, tam bir enerji, tam bir vitamin, hastalıklara karşı özellikle bu zamanlarda ne yapıyorsunuz? Önleminizi de almış oluyorsunuz sevgili seyirciler. Gerçekten çok da güzel görünüyor. Ve hemen ne yapıyoruz şimdi? Diğer bir sebze ve meyveye geçeceğiz bu sefer. Çünkü ne yaptık? Hem sebze suyu sıktık hem meyve suyu sıktık. Ama isterseniz SİNBO katı meyve sıkacağında sebze ve meyveyi aynı anda da sıkabilirsiniz ve aynı anda tüketebilirsiniz. Biz o yüzden dedik ki havuçla mandalinayı karıştırsak nasıl olur? Bizce çok güzel bir vitamin deposu olur. Gündüz sabahleyin özellikle kahvaltıda tükettiğinizde bütün gün enerjinizi almış olacaksınız. O zaman şimdi hemen sıkma işlemine başlayalım.
İşte tabii ki mandalinanın kabuklarını doğradıktan sonra birinci ayarda, isterseniz ikinci ayarda mandalinalarınız yumuşak meyveler olduğu için çok da rahat bir şekilde sıkma işlemi gerçekleşecek gördüğünüz gibi. Ve işte en sonuncusunu da yapalım. Evet. Sebze ve meyvelerle eğlenceli bir mutfak haline getirdik burayı. Ne yaptık? Çok güzel e, domates suyumuzu sıktık, sebze, kivi suyumuzu sıktık ve bir de sebze ve meyveyi aynı anda, yani mandalina ve havucu aynı anda sıktık. Görmüş olduğunuz gibi karıştırarak da yapabilirsiniz. Vitamin depolarınız hazır ve aynı zamanda elma suyumuz da var. Sevgili seyirciler, ne yapıyoruz? Rahat bir şekilde bunları yaptıktan sonra artık sıra birazcık süslemeye kalıyor aslında. Süslemek için de biz sizlere güzelce pipetlerimizi de böyle aldık, içlerine koyuyoruz. Çünkü çocuklara sebzeyi ve meyveyi sevdirmenin en kolay yolu onlara onların suyunu tükettirmek ve görmüş olduğunuz gibi Sinbo'nun katı meyve sıkacağıyla bunu çok rahat ve kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Hatta çok önemli bir detayı var. Elde yıkayabildiğiniz gibi, bulaşık makinesinde yıkayabildiğiniz gibi bir de posa yeri var. İşte sıktığımız bütün sebzelerin, sıktığımız bütün meyvelerin kalan posaları burada. Sinbo'nun katı meyve sıkacağıyla fiyatını görüyorsunuz, gerçekten çok uygun ve hemen unutmadan hatırlatalım. Kampanya kartlarımıza vade farksız on iki taksit imkanımız da var.